Sen gelmişsin akıllarına. Bilmiyorum benim yüzümü iyi bulmuş. Kamera yakıştığını düşünmüş klipleri izlerken vesaire. Zevkli adammış. Evet. Sonra Nisu'yu düşündü. Diğer başrol. Zaten sonra söylemişlerdi. Sonra biz bir araya geldik. Enerjimiz tuttu kızla. Bir şey soracağım. Nisu Hakan dengesini nasıl korudun? Ne, gittim Hakan'a sordum. Ha sordun öncesinde. O da sana tamam okey dedi. Hı hı. Ha, bunu merak etmiş. Hiçbir ya. yerde söylememiştim bu arada. Hakan'a dedim. Bak dedim, bu güzel hani, bir şey tatlı. Bana dedim böyle bir teklif geldi Hakan dedim. Ama dedim e, senin ilişkine saygı duyuyorum ve hala bir şeyler devam ediyorsa ben dedim ona göre karar vereceğim. Bu tamam tamamen sana sormak istiyorum bunu dedim. Kanka dedi ben dedi kafamda bitirdim dedi. Çok sevindim senin adına dedi. Aa. İzin almam bayağı ya izin gibi bir şey bu izin denir mi bilmiyorum ama bayağı tatlı. Ya ama sonuçta arkadaşız. Çok i̇şte yakında bir arkadaş bende. olmasak da devamlı vakit geçiren insanlar olmasak da denk geldiğimiz yerler oluyor ve ee, muhabbet, sohbet, diyalog kurduğumuz zamanlar oluyor. Tabii ki ona soracaktım yani. O da mesela buraya gelmeden önce bana sormuştu. Çok saygı duydum. Ha öyle bir de. Herkes birbirinden izin alıyor. Harika bir